Güzelliğin on etmez, bu bendeki aşk olmasa. Eğlenecek yer bulaman gönlümdeki köşk olmasa. Tabirin sığmaz kaleme, derdin dermandır yareme. İsmin yayılmaz aleme, aşıklarda meşk olmasa. Kim okurdu, kim yazardı, bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurd ile gezerdi fikir başka başka olmasa. Güzel yüzün görülmezdi, bu aşk bende dirilmezdi. Güle kıymet verilmezdi, aşık ve maşuk olmasa. Senden aldım bu feryadı, bu imiş dünyanın tadı. Anılmazdı Veysel o sana aşık olmasa.